Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli takipçilerimiz, kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler. 100 gün boyunca her gün bir video çalışmamızda bugünkü konumuz dün Çağdaşlar şehri, modern dünyanın Amerika'sı İzmir'in Menemen ilçesinde çarşafı şerif ve tesettüre karşı 55 yaşındaki EÇ'nin çirkin hazımsızlığını konuşacağız inşallah. Sözüm ona, kendisi ileri zekalı, çağdaş dünyanın sahibi, modern hayatın efendisi ama abdest almasını bilmez, alnı secde-i Rahman'a kavuşmamış, Allah'tan kitaptan habersiz, gavur gibi yaşamayı marifet sanmış, Avrupa özentisi, tam bir zavallı ve tam bir gerizekalı EÇ hakkında olacaktır. Değerli arkadaşlar, kıymetli dostlar, İnanın her gün çektiğimiz güler yüzlü videolarımızın yanı sıra bu çirkin olay karşısında tutumumuz gayet sert ve açık olacak. Nitekim saldırılan değer bizim maddi ve manevi kutsal değerlerimizdir. Milli sembolümüz ve Rabbimizin bizlere emanetidir. Değerli arkadaşlar, Rabbimiz Allah Celle Celaluhu biz insanoğlunu en üstün özelliklerle yaratmış ve tüm dünyayı onun hürmetine sunmuştur. Rabbimizin Tin suresinde buyurduğu üzere insanoğlu isterse ahseni takvim, yani yaratılmışların en hayırlısı, ister ise esfele safil, yani aşağıların da en aşağısı olabilir. İki değer de tamamen biz insanoğlunun kalitesiyle alakalı bir durumdur. Şimdi gelelim İzmir'deki yaşanan 55 yaşındaki EÇ'ye. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de yıllarca başörtü, çarşaf, tesettür daima gündemimiz oldu. Nedense İslami kıyafet olan bizi biz yapan Rabbimizin istediği tesettür ve çarşaf-ı şerif bir kesim aptal insanlar tarafından hazımsızlığını hiçbir zaman bırakmadı. O lanet ağızları ile her zaman konuştular. Pis kalpleriyle her zaman pis kinlerini kustular. İfadeye gelince sözde insan hakları, din özgürlüğü, vicdan özgürlüğü ama icraate geldiğinde daha önce de İstanbul'da da olduğu gibi dün de Menemen'de saygısızlıklarını daima sürdürdüler ve her zaman kinlerini kustular. Uzaya atılan her füzenin tesettüre takıldığını, gelişmekte olan bir ülke için çarşafın bir tehdit olduğunu söylediler. Değerli arkadaşlar, artık susma vakti bitmiştir.
Artık susma vakti bitmiştir.
Korkaklık vakti bitmiştir.
Korkaklık vakti bitmiştir.
Artık rahatlarımızı bozalım, keyiflerimizi bozalım. Aman ne olacak, aman şimdi ses çıkartmayalım, kötü olan biz oluruz. Artık bu devir geride kaldı. Bugün elini kolunu sallayarak İslami değerlerimize laf uzatmaya cüret gösterenlere biz Müslümanlar olarak susuyorsak, herkes Müslümanlığından utanmalıdır. Kebiğini kaybetmiş bu köpekler kim oluyor da İslam'a dil uzatabiliyor? Tesettürümüze dil uzatabiliyor. Milli değerlerimizi ayaklar altına almaya çalışıyorlar. Hadsiz ve şeref yoksunlarısınız. Kinimiz ve nefretimiz sizden daha fazla aynı şekilde size olacaktır. Çirkin saldırıya uğrayan değerli ablamıza tüm Müslümanlar olarak sahip çıkıyoruz. Kıymetli ablamıza geçmiş olsun dileklerimizi iletir. Bu çirkin saldırıyı yapan 55 yaşında EÇ'nin de ağırlaştırılmış müebbet cezası ile hükümlendirilmesini devletimizden ve hukukumuzdan talep ederiz. Selam ve dua ile.